Beyaz Baykuş'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Discord'da oluşan sesinizin kısık gitmesi ve kötü gitmesi sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Sorunumuzun çözümüne geçmeden önce Realtek ses driver'ını indirin. Ses driver'larınızda problem olmasın arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim, mikrofonunuzu başka bir yerde deneyin. Mikrofonunuz yani normalde çalışıyor veya başka uygulamalarda, başka oyunlarda çalışıyor ama Discord'a girdiğiniz zaman orada eğer kısık ve kötü geliyorsa onun çözümü bu. Yani normalde mikrofonunuz zaten problemliyse onu şu anda çözemeyiz. Yapacak bir şey yok. Yani donanımsal bir sıkıntıyı çözmüyoruz şu anda. Ses driver'ını indirdiniz ve kurdunuz arkadaşlar. Şimdi Discord'umuzu açtık. Açtıktan sonra sol tarafa iniyorsunuz ve bakın ayarlar simgesi var. Kullanıcı ayarları, basıyoruz buna ve buradan ses ve görüntüye geldik. Ses ve görüntüye geldikten sonra aşağı iniyorsunuz. Bakın burada gürültü azaltma var. Bunu kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Bunu bir deneyin. Belki açınca sizin gürültülerden dolayı sesinizi kısık veriyordu. Siz de gürültü zannedip bunu bir açın, deneyin. Eğer olmazsa aşağı geliyorsunuz. Gürültü engellemeyi kapayın. Ama asıl sorun çözümünü yankı engelleme çözecektir. Bunu kapattığınız zaman artık böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Sorununuz çözülecektir. Şunu da belirtelim laptop kullanıcıları için. Hemen bakın burada üste geldiğiniz zaman sol tarafta giriş aygıtı var. Giriş aygıtına bastık. Bakın iki tane çıkıyor bende. Bunları da deneyin buradan arkadaşlar. Eğer laptop kullanıyorsanız laptop mikrofonu da algılıyor olabilir. Sizin yani harici taktığınız mikrofonu buradan seçmeniz lazım. Bu kadar çözümlerimiz. Böyle yaptığınız zaman sorunla karşılaşmayacaksınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.